Öncelikle ben Perre Haber Ajansı'na bize böyle bir imkan verdiği için şükranlarımı sunuyorum. 2,5 yıldan beri belediye başkanıyız. Memleketimize, milletimize hizmet etme gayretinde tüm azmimiz, coşkumuz, gayretimizle çalışıyoruz. Yaptığımız hizmetlerin bir kısmını bizi izleyen kıymetli hemşerilerimle paylaşma amacıyla buradayız. Öncelikle bizlere destek veren, bizlerle beraber hareket eden tüm hemşerilerimize, tüm arkadaşlarımıza, büyüklerimize ben buradan şükranlarımı sunuyorum. Tüm hemşerilerimizin de yeni yılını şimdiden tebrik ediyorum. 2022 yılının hayırlara vesile olmasını da Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Besni Belediyesi olarak yaklaşık 2,5 yıldan beri ilçemiz için mühim hizmetlere imzalar attık. Bunlardan birkaçını ifade etmek zarureti oluştu. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi Sugözü Mesire Alanımızdı. Sugözü Mesire Alanımızı hizmete alarak bölgede yaşayan, sadece ilçemizde yaşayan hemşerilerimize değil, aynı zamanda bölgede yaşayan tüm hemşerilerimize bir piknik mekanı, mesire alanı olarak hizmete açtık. Ciddi anlamda da buradan dolayı rağbet görmekte. Özellikle Gaziantep, Kahramanmaraş, Adıyaman Merkez gibi bölgelerimizden hemşerilerimiz Sugözü Mesire alanında piknik yapmak, hoş vakit geçirmek için istifade etmekteler. Bununla beraber gene ilçemiz için en mühim olan ve sosyal aktivite anlamında açıldığı günden beri, gayri resmi açılışını yaptığımız günden beri hiç boş bırakmadığımız Recep Tayyip Erdoğan Kongre ve Kültür Merkezimiz. Yaklaşık 480 kişilik konferans salonumuz, 150 kişilik konferans salonumuz, 2 cep sinemamız ve atölyelerimizle ilçe merkezindeki ve köylerimizdeki halkımıza, insanımıza hizmet vermekte. Bugüne kadar da yaklaşık 20 civarında program tertip ettik ve bu programları da inşallah arttırarak devam ettirme niyetinde ve gayretindeyiz. Bununla beraber takip etmiş olduğumuz Gençlik Spor Bakanlığı bünyesindeki Gençlik Merkezimiz, elhamdülillah bunu da hizmete soktuk. Gençlik Merkezimizde etüt salonlarımızla beraber orada gençlerimize eğitimler veriyoruz. Üniversiteye hazırlanan gençlerimizin eğitimlerini takip ediyoruz. Böylelikle de Gençlik Merkezimizi aktif bir şekilde kullanıyoruz. Bunlar <clears throat> önemli hizmetler. Özellikle gençlerimiz bizim için çok kıymetli. Besni'de bu anlamda Millet Bahçesi'nin içerisine özel bir kütüphane yaptık. Millet Kütüphanesi. Aynı zamanda 15 Temmuz mahallemize Kılçadır'dan bir kütüphane yaptık. Ve en sonda mobil kütüphane yaparak seyyar gezici kütüphanemizle çocuklarımıza, gençlerimize hizmet vermeye, kitap okumaya teşvik etmeye ve aynı zamanda kendi derslerini de daha ferah, daha huzurlu ortamlarda çalışması için, çalışabilmesi ve başarılı olabilmesi için gayret gösteriyoruz. Bu anlamda gene belediyemiz bünyesinde olan RAM merkezimiz, Rehberlik Araştırma Merkezimiz faaliyette, üniversiteye hazırlanan gençlerimize burada hizmetler veriyoruz. Aynı zamanda TOGEM merkezimizde gene üniversiteye hazırlanan çocuklarımıza, gençlerimize eğitimler verdiğimiz gibi yaz aylarında da TOGEM merkezimizde gerek Kur'an eğitimi, gerek Osmanlıca eğitimi gibi derslerimizi de verdik ve vermeye devam edeceğiz. Hafızlık kursumuz faaliyette. Hafızlık kursumuzda şu ana kadar 2 öğrencimiz hafız oldu. Bununla da gurur duyuyor, iftihar ediyoruz. Kız hafızlık Kur'an kursunda 2 tane kız öğrencimizi hafız yapabilmenin, hafızlık sertifikası almış olmalarının mutluluğunu yaşıyoruz ve bunların sayısını daha arttırabilmek için de çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Bununla birlikte az önce kısmen ifade ettiğim Millet Bahçemiz şu anda hizmette, vatandaşımız gayet memnun. Biz de vatandaşımızın memnuniyetiyle beraber memnuniyet duyuyoruz. Millet Bahçemiz 20 bin metrekarelik, yaklaşık 20 bin metrekarelik bir alan üzerine tesis edildi. Ve bölgedeki şu an tek millet bahçesi konumundayız. İnşallah <clears throat> yeni yapacağımız parklarla, millet bahçemizle vatandaşımıza boş zamanını geçirebileceği, rahat ve huzur içerisinde vakit geçirebileceği ortamlar oluşturacağız. Bu anlamda Besni Merkez'e yaklaşık 9 tane park yaptık. Bu parklarımız kendi bulunduğu bölgelerdeki vatandaşlarımızın cazibesini kazanmış durumda. Özellikle 4. etap TOKİ'ye yapmış olduğumuz seyir parkı gerçekten güzel oldu. Bizler de zaman zaman oraya giderek oradaki vatandaşımızın ilgisinden memnuniyetimizi sizler aracılığıyla ifade etmek isteriz. İstihdam Türkiye'nin problemi, dünyanın problemi, ilçemizin de problemi. Bu problemi çözebilmek için de kooperatif bünyesinde halı atölyelerimiz şu an faaliyette. Besni'de 4 tane halı atölyemiz şu an mevcut. Bu halı atölyelerinde ipek halı, yün halı dokuyarak sadece halı değil seccade, tablo, yolluk, yastık dokuyarak ekonomiye katkı sağlamak gayretindeyiz. Aynı zamanda tekstil atölyemiz faaliyette. Tekstil atölyemizle de İnşallah önümüzdeki günlerde ihalesini yapacağımız tekstil kentin altyapısını oluşturma planını güdüyoruz. Tekstil atölyemizde şu an 30 gencimiz istihdam edilmekte. Bunlara iş öğretiyoruz. İnşallah yatırımcılarımız ilçemize geldiği zaman altyapı anlamında biz personel bulamıyoruz, biz çalıştıracak kalifiye eleman noktasında sıkıntımız var demeyecek. Çünkü belediye olarak bunun altyapısını şimdiden oluşturmaya başladık.
Gene bununla beraber bizim ilçemizin en önemli sorunlarından bir tanesi belediye olarak enerji maliyetlerimizin yüksek olması. Malumunuz içme suyumuzu biz elektrikle temin ediyoruz. Bu maliyetleri düşürebilme anlamında Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin uhdesinde olan Değirmençayı Hidroelektrik Santrali'ni Besni Belediyesi bünyesine kattık. Besni Belediye binamıza kendi elektriğini üretebilmesi için GES santrali kurduk ve şu an belediye binamızın elektriğinin neredeyse yarısını bu GES santraliyle karşılamaktayız. Şu anda yapımı devam eden 500 kV'lık güneş enerji santralimizi de inşallah önümüzdeki ayın içerisinde hizmete almayı planlıyoruz. Şu an inşaat süreci devam etmekte. İhalesini yaptık, inşaatı başladı ve önümüzdeki ay inşallah 500 kV'lık güneş enerji santralimizi de hizmete alarak Besni Belediyesi'ne ekonomik anlamda değer kazandırmış olacağız. Vatandaşımız, insanımız bizim için çok önemli. Bu anlamda sosyal belediyecilik anlamında vatandaşımıza sahip çıkmak istiyoruz. Aşevimiz bu anlamda bizim için önemli bir farkındalık oldu. Adıyaman'da şu an aşevi olan tek belediyeyiz ve bu hizmeti arttırarak devam ettiriyoruz. Yaklaşık günlük 300 kişiye sıcak sıcak yemek götürüyoruz. Kendi evinde yemek yapamayan, özellikle yaşlı ve engelli kardeşlerimize her gün sıcak yemeklerini belediyemiz personeli tarafından teslim etmekteyiz. Aynı zamanda bu kesimin, yaşlılarımızın ve engellilerimizin evlerini de temizlemeye başladık. Bir aydan beri bu vatandaşlarımızın ev temizliğine de belediye olarak gidip yardımcı oluyoruz. Aynı zamanda hastane taksi uygulamamız, hoş geldin bebek uygulamamız devam etmekte. Destek kart uygulamamız geldikten, göreve başladıktan 3 ay sonra başlamıştık destek kartımıza. Destek kart uygulamamızla mağdur olan 1200 bayana 3 ayda bir destek çıkıyoruz. Bu uygulamamız da devam etmekte. Kendi taşımızı, kilit taşımızı kendimiz üretmeye başlayacağız. Makinalarımızı aldık. İnşallah tesisimizi de kurmak üzereyiz. Böylelikle belediye dışarıdan kilit taşı alımı yöntemiyle hizmet üretmeyecek. Kendi kilit taşlarımızı kendimiz üreterek inşallah ilçemize daha güzel eserler, daha güzel hizmetler sunma gayretinde olacağız. Geldiğimiz günden beri birçok anlamda vatandaşımıza dokunmaya, hemşerimizle irtibat halinde olmaya gayret gösterdik. Sadece bunlar yeterli değil, aynı zamanda bizler yapacağımız işlerle de hemşerilerimize her anlamda destek olma gayretindeyiz. İlçemizin en önemli problemlerinden bir tanesi içme suyuydu.
Cumhurbaşkanımızın bizatihi talimatlarıyla, emirleriyle 2019 yılının Kasım ayında projemiz başladı. Şu an inşaatı devam etmekte. Bölgenin en büyük projesi şu an Devlet Su İşleri'nin Türkiye genelinde yürüttüğü en büyük içme suyu projesi. İlçemize yaklaşık 130 kilometreden su getiriyoruz. Böylelikle belediyenin en büyük gider kalemi olan enerji giderini de sıfıra indirmiş olacağız Cenab-ı Allah'ın izniyle. Şu an projenin %70'i bitmiş durumda. %30'luk kısmını da bugün yaptığımız görüşmelerden elde ettiğimiz bilgi neticesinde İnşallah önümüzdeki senenin içerisinde Erkenek içme suyunu Besni'deki musluklardan akıtacağız. Hemşerilerimize, vatandaşlarımıza hazır su tadında, hazır su kalitesinde suyu kavuşturmuş olacağız. Bu da bizim için önemli bir sorunun çözümü olacak ve böylelikle de Besni'nin 50 yıllık içme suyu ihtiyacını Cenab-ı Allah'ın lütfu keremiyle kapatmış olacağız, çözmüş olacağız. Bununla beraber Besni'nin en önemli sorunlarından bir tanesi yol problemi. Cırıt Meydan mahallemizin yol problemini tamamen bitirdik. Hasan Tütün mahallemizin %10'luk bir kısmı kaldı. Erdemoğlu mahallemizin %10'luk bir kısmı kaldı. Pınarbaşı mahallemizin %20'lik bir kısmı kaldı. Böylelikle bu seneden itibaren Besni'nin özellikle yol noktasındaki, yol ve kaldırım noktasındaki sorunlarını çözmeye odaklandık. Ali Erdemoğlu mahallemizin hemen hemen tamamını bitirmiş durumdayız yol anlamında. İnşallah 2022 yılı bizim için Besni'de yol ve kaldırım çalışmasında bir milat olacak. 15 Temmuz mahallemiz malumunuz bizim en sıkıntılı mahallelerimizden bir tanesi. 15 Temmuz mahallemiz yeni kurulan bir mahalle. Altyapı çalışmalarıyla ilgili Avrupa Birliği Hibe Bankası'ndan yaklaşık 1.9 milyon euroluk bir yatırımı başlattık. Şu an kanalizasyon döşeme ve arıtma işi devam etmekte. Yaklaşık bir 10-15 gün içerisinde inşallah kanalizasyon işini bitiriyoruz. Altyapı işi bitiyor. Ve hava şartları müsaade ettiği andan itibaren muhtemelen Nisan ayı gibi diye düşünüyorum. Nisan ayı gibi de inşallah biz 15 Temmuz mahallemizin yol ve kaldırım işine başlayarak 2022 yılının içerisinde gerek şehir merkezinde gerekse Yenikent bölgemizde yol ve kaldırım işlerini bitirmiş bir belediye olacağız Allah'ın izniyle. Bununla beraber yapımı devam eden, şu an hala daha ihale aşamasında olan bir takım projelerimiz var.
Bunlardan bir tanesi Tekstil Kent. Yaklaşık 800 kişinin istihdamına vesile olacak olan bir proje. İnşallah önümüzdeki ayın 14'ünde ihalesini yapıyoruz. Bununla beraber üzüm paketleme ve üzümden elde edilen ürünlerin entegre olması ve bunların işlemesiyle ilgili projemiz onaylandı. İnşallah önümüzdeki ayın içerisinde ona da başlıyoruz. Üzümü Besni'nin en kıymetli ve marka değerine sahip olan üzümünü inşallah paketleyeceğiz. Bundan elde edilen şire diye isimlendirdiğimiz sucuk, muska, pastık vesaire ürünlerin inşallah hem üretimini hem hijyen ortamında paketlemesini gerçekleştireceğiz. Üzüm çekirdeğinin yağıyla ilgili, yağını çıkartmakla ilgili işlemlerini yapacağız ve üzüm pekmezi ve bağ yaprağı dediğimiz, sarmada kullanılan bağ yaprağı dediğimiz, bunun da salamura şeklinde şişeleme ve paketlemesini inşallah gerçekleştireceğiz. Bununla ilgili olarak özellikle hem tekstil kent hem üzüm paketleme ile ilgili olarak ben buradan Sayın Mustafa Varank Bakanımıza şükranlarımı sunuyorum. Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın bu anlamda ciddi desteklerini görüyoruz. Ben kendilerine sizlerin de vesilesiyle teşekkür ediyorum. Amacımız ilçemize hizmet etmek. Yaptığımız hizmetlerin bir kısmını sizle paylaştık. Bize bu imkanı, bu olanağı veren Perre Haber Ajansı'na ben buradan şükranlarımı sunuyorum. Bu hizmetlerin getirmemizde vesile olan başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Adıyaman milletvekillerimize buradan şükranlarımı sunuyorum. Özellikle Milli Savunma Bakanlığı Komisyon Başkanlığı görevini yürüten Ahmet Aydın milletvekilimize hasreten şükranlarımı sunuyorum. Amacımız ilçemize hizmet etmek ve bu anlamda da gayretlerimiz devam edecek. Şu anda şöyle izah edeyim. Bizim en büyük gider kalemimiz arkadaşa verdiğimiz enerji maliyeti ücreti. Yaklaşık aylık 1 milyon lira içme suyundan kaynaklı elektrik faturamız olmakta. Biz yaklaşık 7 pompayla içme suyunu ilçemize getiriyoruz. Bu pompalar büyük pompalar. Dolayısıyla elektrik tüketimleri de çok fazla. Aylık ödeme miktarımız yaklaşık 1 milyon civarında. Bu da belediye için önemli bir külfet. Bunu ödemekte de ister istemez güçlük çekiyoruz. Şu an AKDAŞ'a ciddi bir borcumuz bulunmamakta. Yaklaşık bir 300 bin lira borcumuz var. Faturaları daha düzenli ödemeye başladık. Daha düzenli ödenebilir bir sisteme getirdik. İnşallah bundan sonra böyle sorunlar yaşamayacağımız gibi Erkenek içme suyumuz inşallah geldiği zaman bizim bu pompaları hiç kullanmayacağız. Kullanmadığımız için de belediyenin bu anlamda elektriğe vermiş olduğu aylık 1 milyon parayı ilçemize hizmete bu defa aktarmış olacağız. Bu anlamda belediye için bir milat Erkenek içme suyu. Çünkü bu belediye için yıllardan beri çok büyük bir kambur enerji gideri.
Bunu çözebilecek olmanın da inşallah huzurundayız, mutluluğundayız. Cenab-ı Allah'ın lütfu keremiyle oluyor bütün bunlar. Cenab-ı Allah yardım ediyor. Onun yardımıyla gerçekleştiriyoruz. İnşallah 2022 bu anlamda bizi de rahatlatacak bir sene olacak. İçme suyuna kavuşmuş olacağız. Böylelikle elektrik sorununu ve içme suyu sorununu tamamıyla çözmüş olacağız. Bu anlamda da gayretlerimiz devam etmekte. Buradan Cumhurbaşkanımıza da şükranlarımızı sunuyoruz ilçe olarak. Kendisinin talimatlarıyla başlayan bir projeydi. Ve inşallah 2022'nin içinde de bitecek olan bir proje olacak. Sokak hayvanlarıyla ilgili bakım istasyonu kuracağız. Bununla ilgili personelimize gerekli proje hazırlığını yapmalarıyla ilgili talimatı verdik. En son Gaziantep'te yaşanan olay Türkiye için bir ibretlik olay oldu. Bu anlamda kendimize daha çok çeki düzen vermemiz gerekiyor. Burada sadece bir olay yüzünden tabii bütün hayvanları aynı gözle bakmamak gerekiyor. Hayvan hakları da mühim bir vaziyette. İnsanlarımızı da korumamız, hayvanlarımızı da korumamız icap ediyor. Bu anlamda da bakım istasyonu inşallah kuruyoruz. Projelerinin hazırlanması için ekibimize talimatımızı verdik. Bununla ilgili de çalışmamız devam etmekte. Pandemi gerçekten tüm dünyayı etkiledi ister istemez. Sadece ülkemizi değil, dünyayı etkileyen bir husustu. Biz ilçe olarak da bundan en çok etkilenen Türkiye genelindeki bütün esnaflarımız olduğu gibi bizim esnaflarımız da ciddi anlamda etkilendiler. Bu anlamda belediye olarak Adıyaman'da bir ilki yapmıştık biz. Esnafa nakdi desteği ilk veren belediyeyiz. Bu nakdi desteğimizi özellikle Bakanlar Kurulu kararıyla kapatmak zorunda kalan kahveci esnaflarımıza, berber, işte lokal veya kafeterya çalıştıran esnaflarımıza ciddi desteklerde bulunduk. Fırıncı esnafımıza destekte bulunduk. Pandemi süreci içerisinde vatandaşımıza ve esnafımıza ücretsiz maske dağıtımından tutun da hijyen standları dağıtmaya kadar özellikle asansörü olan bütün binalarımıza hijyen standları kurduk. Bu anlamda pandemide vatandaşımızın daha az etkilenmesi için gayret gösterdik. Esnafımızın da daha az mağduriyetle çıkması için belediyenin imkanları ölçüsünde yardımda bulunduk. Hala daha bulunmaya devam etmekteyiz. Tabii çocuklarımız bu süreç içerisinde evde kaldılar. Okullar malumunuz uzun bir süre kapalı kaldı. Şu anda bu çocuklarımızın gerek RAM merkezimizde, gerek TOGEM merkezimizde eğitimlerine destek olabilmek için gayret göstermeye devam ediyoruz. Aynı zamanda kültür merkezimizi de aktif bir şekilde kullanıyoruz. Çocuklarımız için özel programlar düzenledik. Geçenlerde bunun bir tanesini yapmıştık. Yapmaya da devam edeceğiz. Bizim Çocuklarımız bizim geleceğimiz, geleceğimizi inşa ediyoruz. Çocuğa yaptığımız yatırım, geleceğe yaptığımız yatırım. Bu anlamda görerek gerek eğitimlerine gerekse sosyal anlamda yapılabilecek şeylerde kendilerine destek olmaya da devam edeceğiz. Belki de bu süreçte çocuklarımızın da en çok ilgisini çeken şey mobil kütüphanemiz. Bir otobüsümüzü mobil kütüphaneye dönüştürdük ve sürekli mahallelerimizi gezerek her gün bir mahallede çocuklarımıza kitap okuma alışkanlığı kazandırmak, kendi derslerini çözüm noktasında bir ortam oluşturma, farklı bir ortamda ders çalışma imkanı sağlama amacıyla bunu yapmıştık. Bu gibi hizmetleri yapmaya da inşallah devam edeceğiz.